Merhabalar arkadaşlar. Çekim yasasından devam ediyoruz. Kitabın sanırım bir videoluk işi kaldı. Ondan sonra, yani bu videodan sonra bir video daha çeker bitiririz gibime geliyor. Birincisi, bugünkü konumuz aslında biraz daha senaryo ile alakalı. Şimdi burada acının üstesinden gelmek diye bir konudan bahsediyor. Dersleri aldığında tecrübelere ihtiyacınız olmaz. Bu diyalog biraz tuhaf görünse de bu benim tecrübelerime göre gerçek diyor yazar. Ve şöyle izah ediyor. Bir keresinde bir şirket Dallas seminerinin reklamını yapmam için beni işe almıştı. Onlara ne yapacakları konusunda tavsiyelerde bulundum. Ne söylediysem tersini yaptılar. Jonathan'la bu konu hakkında konuştum. Bundan ne anlam çıkarmalıyım dedim. Başka bir deyişle benim sağladığım fayda neydi ki? Yani söylüyorum ve tersini yapıyorlar. Burada benim bir sağladığım fayda yok. Neden oradayım o zaman? Bunun üzerine düşündüm ve cevabı buldum diyor. Diyor ki onların her şeyi berbat edişi başarısızlığın baskısını benim üzerimden alıyordu. Yani beni seminerin başarılı olması için işe aldılar ama benim dediklerimi yapmayarak seminer başarısız olacak. Başarısız olunca da parmağımı onlara çevirip bunu siz yaptınız diyebilirim diyor. O yüzden bu bizi şuna götürüyor. İçimizde yaptıklarımız ve hissettiklerimiz sonuçta yaşadıklarımızda önemli bir rol oynar. İçimizdeki hissettiğimiz şeyler yaptığımız şeylerde rol oynadığı gibi neticelerinde de rol oynar. İçinde bulunduğunuz durum ne olursa olsun sizin bir parçanız onun oluşumuna yardım eder. Onunla temasa geçin, eski inançlarınızdan, enerjinizden kurtulun. Sizi daha iyi hizmet edecek ve çok mutluluk getirecek olanı yaratmaya doğru sürükleyecektir diyor. Bunu yapmanın en iyi yolları ise biri istediğinize ve ayrıca ona sahip olmanın, onu yapmanın ve o olmanın nasıl bir his olabileceğine odaklanmaktır. Bir önceki videoda da söylemiştik. Olmak istediğiniz ve ulaşmak istediğiniz şeyi olmuş gibi kabul edin. Öyle düşünün, öyle hayal edin diyor. Ve geleceğinizi yazın diyor. Harika bir teknikten bahsediyor burada. Bu metodu ilk kez Jerry ve Esther bilmem kimden duydum. İsmini telaffuz edemiyorum. Hitchens mi öyle bir şey yazıyor. Bu kavram aldatıcı bir şekilde basit. İstediğinize zaten sahip olduğunuzu hayal edin. Sadece bunu tarif eden bir sahne yazın. Örnek veriyorum, arabaya istiyorsun, Porsche istiyorsun bir tane. Porsche sahipsin ve o Porsche'u garaja çekerken garajda diğer arabanın olduğunu ve diğer araba olduğu için o Porsche'u o diğer arabayı çıkartmadan garaja sokamadığını, o yüzden önce arabayı dışarı bıraktığını, sonra içerideki arabayı alıp Porsche'u garaja çektiğini ve açık garaja diğer arabayı, örnek veriyorum, jipini koyduğunu, bunu bir senaryoyla yaz diyor. Ve keza işte işle alakalı durumlarınız, işte dünyayı mı gezmek istiyorsunuz? Dünyayı gezdiğiniz, işte bugün İsveç'in Alplerindeyiz. İsveç'in Alplerinde 3 gün seyahat kalacağız. 3 günün sonunda buradan işte gideceğimiz yer, örnek veriyorum, işte Ohio'ya gideceğiz vesaire. Veya Avrupa'yı gezmeye devam ediyorsanız İtalya'ya ineceğiz gibi.
Bu şekilde senaryo yazmalısınız diyor. Onu öyle detaylı, detaylı tarif edebilin ki hissedin. Bir film yönetmeniymiş gibi davranın. Yaşamak istediğiniz her şey için bir senaryo yazın. Yani genel bir senaryodan bahsetmiyor. Her şey için. Mesela ne yaşamak istiyorsun? O arabaya sahip olmak, evlenmek istiyorsun. Eşinle ilgili o senaryoları yaz diyor. Ve senaryolarla dolu bir defterim var. Yazdığım her şey gerçekleşti. İstisnasız her şey. Yine söylüyorum. Onu düşündüğünüzde ve hissettiğinizde gerçekleşir. Peki bu neden? Nedenini de anlatacak şimdi. Tam böyle aklınıza yatacak nedenselliği. Neden hemen şimdi burada birkaç dakikanı ayırıp kendi senaryonu yazmıyorsun? Bu kitaba yazmak istemiyorsan bir kağıda yaz diyor. <clears throat> İlk önce bir düş görün. Düş derken hayalden bahsediyor. Fevkalade ve mükemmel bir hayal. Sonra kendinize şöyle sorun. Hayalini kurduğum, istediğim gibi bir insan olduğum doğru olsaydı bu nasıl bir şey olurdu? Nasıl bir his kazandırırdı? Sonra dilediğiniz gerçekleşmesinin yarattığı ruh halini yakalayın ve o duyguya sımsıkı sarılın. Şimdi de ne yaşamak istediğinizi seçin. Ne seçerseniz seçin, onun betimlemesini sanki zaten olmuş gibi yazın. Bana yüklü bir sipariş verecek bir müşteri istiyorum yazmak yerine yeni bir müşteri beni aradı, 5000 dolarlık sipariş verdi. Harika hissediyorum. Sipariş birkaç dakika önce geldi. Sanki müşteriyle birlikte çalışmak çok keyifliymiş gibi gülümsüyorum hala. Hatta bana kredi kartı bile verdiler. Şu anda işlem yapıyorum. Ne demek istediğimi anladınız mı? O gün gelmiş gibi davranın. O tecrübeyi yaşadıktan sonra günlüğünüze yazdığınızı düşünün. Neden şimdi? Eğer şimdi bir senaryo yazmadıysan neden? Neden şu an yazmıyorsun senaryo? Yani şu an niye anlatılan konuyla ilgili bir senaryo yazmıyorsun? Mesela şu an, bu arada mesela şu an esniyorum. Bunu da izah edeyim. Ne oluyor şu an? Şimdi bu tarz şeyler genelde... Yamuk musun sen? Biraz yamuksun. Bunu da videonun 10. dakikasında fark etmem. Neyse. 10 olmamıştır da. Şu an ne oluyor? Şimdi pozitif şeyler de böyle olur. Mesela ben birinin eline baktığımda veya bir koçluk, bir danışmanlık verdiğimde bunun akabinde bende bir ağırlık oluyor. Kişinin negatifi bana geçiyor. Ben de daha sonra kendimi okumaya başlıyorum. Ve okudukça aynı bu şekilde esnemeye, ağlamaya başlıyorum. Bu sadece okurken olmuyor. Olumlu şeyler konuşurken de oluyor. Olumlu şeyleri düşünürken de oluyor. Olumlu insanlarla oturduğumda da oluyor. Onu anlıyorum. Geçtiğini, iyileştiğimi anlıyorum. Yeşil Yol filmini hatırlayın. Yeşil Yol filminde o siyahi adam, iyileştirme gücü olan, hastalığı olan kişiye dokunuyor. Onun ağırlığını içine çekiyor. Sonra esniyor ve ağzından sinekler çıkıyor. Bu öyle.
Okuduğum şey pozitif. Lakin negatifle doluyor insan. Biraz önce yazı yazmak için biraz sosyal medyada dolaştım ve gece yatmadan önce analizleri yaptım. Ve temizlenmeden uyudum. Yani manevi olarak temizlenmeden uyudum. Uyuduğum için de işte şimdi kalktığımda sabah bu videoyu çekerken olumlu şeyler konuşmamız akabinde o esneme gerçekleşiyor. İşte olay bu. Hatta bazen benim videolarımı izlerken de bazıları bunu yaşadığını söylüyor. Herkes de olmaz çünkü herkesin kanalları açık değildir. Kimisi alır, kimisi verir. İşte alıcıları güçlü olanlar o negatif alıyor ve diyor sizin videonuzu izlerken ablamla birlikte ağladık diyor. Yani hani esnemekten çok kötü olduk vesaire. Kimisi de böyle izler, feyizlenir vesaire. Kişiden kişiye değişecektir. Hakeza hemen şimdi yazın bunu pas geçmeyin diyor. Peki neden? Hepimiz enerji düzeyinde birbirimize bağlantılıyız. İşte önemli olan bu. Hepimiz enerji düzeyinde birbirimizle bağlantılıyız. Yani hepimiz bağlantılıysak ve ben bir örnek verdiğim için söylüyorum. Biraz önceki örneğim öyle devam ettiği için. Ben bir Porsche hayal ettiysem ve garajıma ikinci, üçüncü arabamı çekmeyi hayal ettiysem, herkes de birbirine bağlıysa ve o bağlantı noktasında ben bunu istiyorsam bana bağlı olan her şey benim onu elde etmem için çalışacaktır. Bu böyledir. Yani bilgisayar sistemleri ve devreleri var. Mesela şurada bilgisayarım var. Cam kasa gözüküyor içindeki devreler. Ben A harfini yazmak istiyorum. Her şey birbiriyle bağlı olduğu için A harfi yazdığında tüm sistem A harfi yazılsın diye uğraşıyor. Aynı zamanda ekran kartının etrafında ışık var. Ekran kartına da ışık vermek için tüm sistem uğraşıyor. Her şey her şeyle bağlı. Yani hepimiz enerji düzeyinde birbirimize bağlantılıysak sen hayal ettiğin şeyi elde edebilmen için sana bağlı olan yani her şey senin onu elde etmen için uğraşacak. Yani mesela aşçısın, çok iyi bir restoranda aşçılık yapacaksın. Bu aşçılık noktasında senin çok iyi bir aşçı olabilmen için bulunman gereken yerde, bulunman gereken vakitte, bulunman gereken insanlarla bulunacağın bir teklif alacaksın. Çünkü hepimiz enerji düzeyinde birbirimize bağlıyız. İyi olabilmen için olman gereken insanlarla olacaksın ve sonra iyi olduğun için en iyi restoranda aşçılık yapacaksın. 1943'te Louis Humphrey küçük bir kitap On the Beam şöyle yazmıştı. Kendinizi bireyler olarak düşündüğünüzde bütünden ayrı değiliz. Bizler aynı varlıklarız ama ayrık varlıklar değiliz. Evet, bizler ayrı varlıklarız ama birbirinden ayrık değiliz. Çok güzel izah etmiş. Sahne arkasındaki enerji seviyesinde bağlantılı olduğumuz için evrenden büyük dileklerde bulunabiliriz, yaratıcıdan. Ve sonuca bağlı değilsek ve istediğimiz sonucu almaya açıksak Sonuca çok bağlı değilsek ve istediğimiz sonucu almaya açıksak o sonucu ya da daha iyisini alırız. Hep böyledir biliyor musunuz? Kendi hayatımdan örnek vereyim. Hep hayal ettiğimin daha iyisini aldım. Dedim ki ben çok iyi bir askerlik yapacağım. Nasıl bilmiyorum ama harika bir askerlik yapacağım. Ve inanın harikanın içini doldurmadım. Ama gerçekten harika bir askerlik yaptım. Yani ben hiç plajda şort terlik askerlik yapacağımı tahmin edemezdim. Yani böyle bir şey varlığını bilmiyordum ki. Hani biri anlatsaydı olurdu enerji düzeyinde. Hayır, anlatmadı. Bu böyledir. Mesela aslında böyle bir kaide vardır. Hayal edebilmeniz için görmeniz de lazım, öyle değil mi? Ve bu kertede ben şunu düşünüyorum. Evet, insan ulaşmak istediği kariyeri, hedefi her halükarda hayal edebilir. Ama gördüğü kadarıyla hayal edebilir. Çok lüks bir villada oturmak istiyorum. Gördüğü kadarıyla o lükslüğü hayal edebilir. Ama ve lakin bir evre var ki enerji düzeyini o kalıplara ve kayıtlara bağlı kalmadan yükseltebiliyorsanız siz hiç görmediğiniz, o hiç daha önceden örneğiyle karşılaşmadığınız o eve, o lükse, o kariyere, o işe, o başarıya, o paraya ulaşıyorsunuz, o mutluluğa. Bakın daha önce örneğini görmediniz. Mesela aile içerisinde iyi bir iletişiminiz yok. Daha önce aile iletişimiyle ilgili nasıl aile içinde güzel bir iletişime sahip olunur? Kardeşler, anne baba birlikte aktiviteler yaparlar falan. Bunlarla ilgili hiçbir şey görmediniz değil mi örnek? Enerji düzeyini öyle yükseltirseniz siz çocuklarınızla öyle olursunuz. Bunun örneğini görmezseniz bile sıra dışı bir iş ortaya çıkar. Bunu da bir kenara yazmış olun, söylemiş olayım. O yüzden hepimiz ayrı varlıklarız ama ayrık değiliz. Enerji basıyoruz demiş. Ne demek istiyor burada? Kart vizitlerin antetli kağıtlarınızın, reklamlarınızın, satış mektuplarınızın ve reklamlarınızın içlerinde sizin enerjinizi taşırlar. Bu fevkalade bir şey. Şimdi burada onu anlatıyor. Hatta hemen okuyayım, öyle konuşayım. Bilinçaltınızda ürün ya da hizmetinize inanmıyorsanız bu inanç pazarlama materyallerinizde belli olacaktır. Ben bir videoda, hangi videoda hatırlamıyorum. Kışın çektiğim bir videoda söylemiştim. Ablam bir ürün satıyordu. Ürün yapıyordu. Birisi ona para veriyormuş. Ürün yapıyordu. Dedim ki bunu sen sat. Bu çok güzel bir şey yaptığın şey. Böyle düş kapanları, rüya kapanları vardır bilirsiniz. Ona benzer bir şey yapıyor. Dedim ki bak bunu sen sat. Bu çok güzel bir şey. Adam sana çok cüzi bir şey veriyor. Bunu yapma. Dedi ki benden kim alır ki dedi. Evet, doğru söylüyor. Ondan kim alır ki? Çünkü o öyle inanıyor. Yaptığı ürüne o mana geçiyor. Bazen olur ki bir şey size acayip sıcak gelir. Çünkü aynı enerji düzeyindeki insan tarafından yapılmıştır ve o manada yapılmıştır. Acayip sıcak gelir. Acayip. Mesela ben şu an eğitim veriyorum. Eğitimdeki ilk amacım bir değer üretmek. Katılımcı sayısı vesaire umurumda değil. Ve şu an katılımcı sayısı 400.
Bundan önceki eğitimlerimde 100 kişi, 60 kişi civarındaydı. O zaman da yine benim ilk amacım değer üretmekti. Ama bu enerjide net değildim demek. Şimdi netim ki katılımcı sayısı fazlalaşıyor. Bu kaçınılmazdır. Bir mala inanırsanız, bir şeye inanırsanız, samimi olan insanları o şeye çekersiniz. O yüzden ablam gerçekten doğru söyledi. Benden kim alır ki dedi. Evet, o inanmıyor ama aynı malı başka bir adam kendi yapmamasına rağmen üzerine %1000 kar koyarak, %100 değil %1000 kar koyarak satıyor. Bu böyledir. O yüzden enerjinizi basıyorsunuz aslında. Kart vizitinizi değil, tabelanızı değil, Instagram'da koyduğunuz postu değil, enerjinizi satıyorsunuz. Hissetmek mucizeleri çeker. Ne hissettiğinizi ve ne istediğinizi bilirseniz ona sahip olmak konusunda net olduğunuzda, istediğiniz şeyin enerjisini hissedebildiğinizde onu kendinize çekmeye başlarsınız diyor. Hatta bakın bir örnek daha vermiş. Seattle'da bir seminere katılmam için aldığım bir reklam vardı. Tek gördüğüm orijinal reklamın karanlık bir fotokopisiydi. Yani orijinal bir reklam var ama orijinal reklam değil, fotokopisini ona vermişler. Tek gördüğüm oydu ama parlak renkleri, süslü yazıları, akıllıca hazırlanmış kopyaları ve inanılmaz grafikleri görmüyordum. Ama ve lakin fotokopi bile olsa onu anlamlandırıyordum. Ne kadar canlı bir şey diyordum. Halbuki fotokopi diyor yani. Bu yüzden şöyle geldim. Karanlık bir fotokopiydi. Ama reklamla ilgili bir şeyler bana bu aktivite için başvuruda bulun diyordu. Yani evet, karanlık bir fotoğraf ama anlayabiliyordum yine de canlı bir şey olduğunu. Ama yani bir şeyler bana katıl diyor. Bilmiyorum, bir şeyler bana katıl diyor. Başvurdum. Seminerde diğerleriyle konuştuğumda hepsi benzer şeyler hissettiğini söyledi. Ve şunu eklediler. Neden burada olduğumu bile bilmiyorum. Reklamı gördüm ve burada olmam gerektiğini anladım. Seminere hazırlayan insanlar ne istedikleri hakkında nettiler. Bu güven broşürlerinden belli oluyordu. Bu yüzden insanlar geldi. Bakın, güven broşürlerden belli oluyordu. Bunu bir zaman sonra beni işe alan ve internetten pazarlama konusunda bir seminer vermek isteyen şirketlerle karşılaştırdım. Ve aynı şeyin orada da olduğunu gördüm diyor. Şirket sadece karın peşindeyse, işleriyle ilgilenmiyorsa, insanlara hizmet etme arzuları işten değilse olmuyor. Bu tutum broşürlerinden belliydi. Yine burada bir örnek veriyor. Beni işe almışlardı diyor. Pazarlama şeylerine bakıyordum. Bu tutum yüzünden aktiviteyi gerçekleştirdiklerinde 200 kişi bekliyorlardı ama sadece 20 kişi geldi. Çekim yasasını kandıramazsınız. İşte arkadaşlar, bizler gerçek anlamda sattığımız veya ortaya koyduğumuz, iletişimde ortaya koyduğumuz şey samimiyettir. Bunu Bediüzzaman çok güzel izah eder. Ben eğer kalbimden konuşuyorsam sizin kalbinize, ben aklımdan konuşuyorsam sizin aklınıza, ben ruhumdan konuşuyorsam sizin ruhunuza tesir eder. Mesela dün bir cinayet dolayısıyla polisimizi öldüren birisi yüzünden bir post paylaşmışlar. Ben de altına bir replik yazdım.
Sen bu devletin memuruna kıyarsan bu devlet seni kadın yapar, sana çok koca bulur diye. Halbuki bu bir replikti. Bu düşünülmüş, özellikle de kadını aşağılamaya dönük bir şey değildi. Lakin bunun bir replik olduğuyla alakalı durumu ben belirtmedim. Ve ona rağmen birkaç tepki dışında tepkiler bilenler direkt bunun bir replik olduğunu bilirler. Bilmeyenlerse kadınlar da teşekkür ettiler. Evet, gerçekten bu adama bu yakışıyor. Yani aslında küfürdür o. Lakin küfretmedim de bu devletin seni o konuma sokacağıyla ilgili bir repliği yazdım. Şimdi demek istediğim şey aslında kimileri orada bir kadına dönük hakaretin varlığını okuyabiliyor. Aslında öyle gözüken o yani aslında. Lakin mana itibariyle ben o manada yazmadığım için anlaşılması da öyle olmuyor. Bazı şeylerde böyle değil. Hayır, çekim yasası öyle olmaz. Yani oraya verilen tepkiler aslında ben aynayım. O aynanın karşılığıdır. Lakin orada ben eğer o lafı satıyor isem ve birini celbedeceksem, celbettiğim insanlar ve bana düzgün bakar insanlar, o nazarda yazdığım insanlar ve o nazarda yazdığımı anlayan insanlar. Yani o seminere katılan insanlar nasıl ki samimane o insanların o seminerde insanlara bir şey vermediklerini anladığı için oraya gidiyor. Ama onu bakıyor ne kadar kötüymüş diye buruşturup atıyor. Bu ne oluyor? Buruşturup atan zaten aynı frekansta değil. Anlatabiliyor muyum? Ama aynı frekansta olan beni anladığı için bana özelden yazabiliyor. Oraya yazılan yorumlardan bahsetmiyorum. İşte yırtıp atan. O kağıdı yırtıp atabilirlerdi. Hayır. Bahsettiğim şey çekim yasasında aynı frekanstaysan ve aynı düşüncedeysen, aynı öz değere ulaşmak istiyorsan, aynı öz değere ulaşmak isteyen insanlarla bir araya geleceksin. Velev ki oraya nokta koy. O noktadan etkilenip seninle buluşacaklardır. Çünkü sen o noktayı hangi hisle koyduğun, işte o çok önemli. O noktayı değil, kendi hissini koyuyorsun ortaya. Bir sonraki çekim yasası videosunda görüşmek üzere.